Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Pratik milföy börek yapıyoruz. 5 adet milföy yapraklarını hazırladım. Her birini iki parçaya böldüm. Yani bu sayede 10 tane milföy böreğim olacak. Ben içine sürülebilir çikolata ve lor peyniri kullandım. Sizler istediğinizi kullanabilirsiniz. Üçgen şekilde kapatmaya başlıyorum. Ve kenarını çatal yardımıyla eziyorum. Bu sayede hem çok fazla kabarmamasını hem de kenarlarından çok fazla taşmamasını sağlayacak. Bütün milföylerimi üçgen şekilde kapatıp kenarlarını çatalla işaretliyorum. Hepsini hazırladım. Şimdi yumurta sarısı üzerine süreceğim. Daha güzel kızarması için. İsterseniz yumurta sarısının içine biraz yoğurt da sürebilirsiniz. O şekilde de güzel kızarmasını sağlayacaktır. Üzerine süslemek için çörek otu kullanıyorum. Susam da tercih edebilirsiniz. 180 derecede 15 dakika üzeri kızarana kadar bekletiyorum. Afiyet olsun.